Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Windows sekiz nokta biri inceleyeceğiz. Ee, Windows sekiz nokta bir ile e, bayağı bir değişti. İsterseniz hemen başlayalım. Postadan direkt Sign in'e gidebilirsiniz. E, fotoğraflardan e, fotoğraflarınızı görebilirsiniz. Bunlar işte videolarınız, müzikleriniz. Bunlar YouTube'a falan giden yollar, işte koleksiyonlar, filmler. Bir geri çık. Heh. Evet. Video, müzik, oyunlarınızı, kameralar, kamerayla çektiğiniz şeyleri göre fotoğrafları falan görebilirsiniz. Takvim zaten takvim. Internet Explorer'a gidebilirsiniz. Yardım ve ipuçlarından bilgisayarınız hakkında yardım alabilirsiniz. Burada finansla ilgili hmm, raporlar var. Burada hava durumu, e, kişiler var. Bu kişilerde de eklediğiniz kişileri görebilirsiniz Windows sekize. OneDrive, OneDrive'dan dosya paylaşabilirsiniz. Başka bir bilgisayardan başka bir bilgisayara veya telefona paylaşım yapabilirsiniz. Burada okuma listesi var. Okuma listesinden paylaşabilirsiniz veya daha sonra oku diyerek istediğiniz bir kitabı, dergiyi daha sonra okuyabilirsiniz. Burada spor hakkında ve haber haberler, spor ve güncel hayata dair haberler var. Buradan zaten direkt masa üstüne gidiyor. Burada mağazayı görebilirsiniz. Hmm, Yeme içme ile ilgili tarifleri, e, lokanta hangi lokanta iyidir, hangisi kötüdür diye görebilirsiniz. Burada haritalar var. Çok güzel bir haritası var. Gerçekten yol tarifi arayabiliyorsunuz. Mesela nereden? <laughs> Biz buraya Sivas atıyorum, Rize yapalım. Bulsun. Evet. Yolu sizlere gösteriyor. Gördüğünüz gibi A Sivas. Hemen buradan zaten aynı G P S gibi gösteriyor sizlere. Bastığınızda da zaten direkt sizlere veriyor ama bu heh.
Oo. Şöyle bakalım. Hı, işte Sivas burada. Bu yoldan Rize'ye gidebilirsiniz diyor kendileri. Ay. Hı. Ee, burada işte sağlık ve fitness hakkında bilgiler bulabilirsiniz. Şimdi biraz, burada da Casper uygulamaları var. Buradan e, radyo dinleyebilir, Pepe oynayabilir, cep şubesini takip edebilir, hürriyet nokta com'a veya e gazete nokta com'a gidebilir. Adera ve Disney Xbox oyunlarını oynayabilir. Bura neymiş? Dimex Network. Ha, buradan da işte magazin hakkında filan şeyleri takip edebilirsiniz. Mahjong veya Minesweeper oynayabilirsiniz. iPower for Casper'da da e, yine müzik dinleyebilirsiniz. OneNote'da da adı üstünde not, telefonlarda da olan bir uygulama. Pinball, oynay pinball oynayabilirsiniz. Foto kitabınıza göz atabilir. Yemek sepetinden yemek sipariş edebilir. Microsoft Solitaire Collection veya Shuffle Party oynayabilir. T V Buzz izleyebilir. Tabii ki kaydınız varsa Microsoft Office'te gezebilirsiniz. Microsoft Office'de bilmeyen yoktur. Ee, deneyelim. Ya burada da işte şu Word falan var ya, onları açıyor. Gösteriyor yani. Ee, burada oyunlarınızı görebilirsiniz. Daha alta indiğinizde de uygulamalarınızı görebilirsiniz. Alfabetik sıraya göre dizilmiştir. Gördüğünüz gibi. Ee, alfabetik sıraya göre bakabilirsiniz veya direkt buradan aratabilirsiniz. Atıyorum Game Dev Tycoon'ı bulacağım. İşte burada. Bu şekilde uygulamalarınızı bulabilirsiniz. Buradan direkt kaldırabilir, yönetici olarak çalıştırabilirsiniz. Kaldıra bastığınızda zaten direkt bu geliyor. Ee, böyle Microsoft bu şekilde arkadaşlar.
Ee, hatta denetim masasını da göstereyim. Denetim masası burada arkadaşlar. Aynı zaten sistem ve güvenlik. İşte bilgisayarınızı gözden geçirebilirsiniz. Dosya geçmişini falan görebilirsiniz. Sorunları düzeltebilirsiniz. Ee, işte internete bağlanıp sorunlarını belirleyebilirsiniz. Donanım ve sesten sesi ve donanımı diğer donanımları ayarlayabilirsiniz. Yani diğer donanımlar işte ee, monitör, kasa filan. Buradan programı kaldırabilirsiniz. Aile korumasını etkinleştirebilirsiniz. Görünüm ve kişileştirmeden masaüstü çözünürlüğünü, masaüstü arka planını değiştirebilirsiniz. Hatta hmm, değiştirebiliriz. Normal Casper'ın kendi arka planı da bu şekilde. Bence en iyisi de bu. Erişim kolay, saat, dil ve bölgeden e, dil ekleyebilirsiniz. Yani bilgisayarınızı hangi dilde kullanmak istediğinizi ayarlayabilirsiniz. E, giriş yöntemlerini değiştir. Yani, evet. İşte klavye düzenini, Windows görüntülenme dilini falan filan görebilirsiniz. E, tarih, saat ve sayı biçimlerini değiştirebilirsiniz. Erişim kolaylığından e, nasıl desem görünümü falan ayarlayabilirsiniz. Yani bilgisayarınızın şura, şu kenarlarının alt kısmının buraların görünümünü ayarlayabilirsiniz. Kısaca anlatmak gerekirse bu şekilde. Ev grubu zaten az önce söylemiştim. Ee, yana Evet. Skype bu şekilde arkadaşlar. sekiz nokta birin yeni Skype sistemi. Ee, peki bunun ayarları, Skype'ın ayarları falan nerede diyeceksiniz. Skype'ın ayarları burada arkadaşlar. Ayarlardan direkt Skype ayarlarına gelebilirsiniz. Evet. Seçeneklerden gördüğünüz gibi görebilirsiniz. Skype da burada zaten. Skype herkes bilir yani, anlatmadım. Arkadaşlarınızla, tanıdıklarınızla sesli veya sessiz muhabbet, görüntülü konuşma yapmanızı sağlar. Ee, peki bir de şunu soracaksınız. Bilgisayarım nerede diyeceksiniz. Yani bilgisayarım nerede derken tabii bilgisayarınız yanınızda duruyor yani. Onu tabii ki kastetmiyorum. Ee, burada bilgisayar diye bir seçenek yok. Onu şuradan arayacaksınız arkadaşlar. Buraya gelip bu bilgisayar seçeneğine tıklayacaksınız. Zaten burada bir değişim olmadı. Hep böyleydi ve böyle.
Yine videolar falan var. Evet arkadaşlar, Windows sekiz nokta birde böyle, bu bir inceleme bölümü. Ee, abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. İyi günler.